Hükümet H S Y K ilişkilerine ilişkin yazılmış bir kitap var elimde. İlahi Adalet, İçeride neler döndüğünü iki bin on birde anlatan bir kitap bu. İlhan Taşçı kaleme almış. Cumhuriyet Gazetesi yazarı, gazeteci yazar İlhan Taşçı şu anda telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Biz bu olup biteni anlamlandırmakta zorlanıyoruz. Siz kitabını yazdınız. Ne oluyor? Kim kiminle çatışıyor? Tarafları kimler buradaki kavganın?
Aslında bugün yaşananları anlayabilmemiz için on iki Eylül iki bin on referandumu öncesinde kapalı kapılar ardındaki kimi pazarlıkları bilmemiz gerekiyor. Çünkü bugün çokça tartışılan, pek çok tarafın eleştirdiği, hatta ve hatta Sayın Başbakan'ın hedef aldığı Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun bugünkü üyeleri aslında iki bin onda hükümetle cemaatin kol kola girdiği, birlikte masa başında hazırladıkları bir listeyle oluşturuldu. Yani bugün hükümetin eleştirdiği H S Y K üyelerinin tamamı bu çerçevede. Nereden biliyoruz? O günlerde, yani on iki Eylül iki bin on referanduma gittiğimiz süreçte e, bir listeden söz edildi ve on iki bin hakim savcıya kimilerine el altından, kimilerine ise özel mail adreslerinden ulaştırılmış Adalet Bakanlığı'nın desteklediği isimler olarak iletilen on altı ismin sıralandığı bir liste vardı. O dönemin Sayın Adalet Bakanı dedi ki bizim kesinlikle böyle bir listemiz yoktur. Hiçbir tarafı desteklemiyoruz. Hakimler ve savcılar bağımsız olarak seçime giriyorlar ve kendilerini yönetecek kurul üyelerini belirlemek istiyorlar. Ama seçim sonucunda çok ilginç bir tesadüftür ki o listedeki on altı ismin tamamı da Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun üyesi oldu. Yani bakanlığın listesi bu seçimlerde tulum çıkarttı. Bugün tartıştığımız Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu aslında böyle oluşmuş bir yapıydı.
Şimdi ne oldu peki? Yani o koalisyon mu bozuldu? Şimdi ne oluyor?
Peki ne oldu?
Ben de tam onu soruyordum. Şimdi ne oldu? Koalisyon mu dağıldı?
Diyebiliriz. Kısmen bunu söyleyebiliriz Can Bey. Ama şöyle bir e, tarafı var bu işin. Neden önemlidir H S Y K? Yeni H S Y K oluştuktan sonra Yargıtay'a yüz altmış yeni üye atandı. Toplu halde yüz altmış üye. Bu şu açıdan önemli. Bir sonraki adımı geldi. Ee, bilmeyen izleyiciler açısından açıklamakta yarar var. Yargıtay'da on beş tane ceza dairesi var ve bu yüz altmış üye atandıktan sonra Yargıtay'ın yalnızca ve öncelikli olarak sadece ama sadece dokuzuncu Ceza Dairesi'nin eski üyeleri olduğu gibi dairelerinden başka dairelere taşındı. Yerlerine yeni üyeler yerleştirildi. Soru şu, on beş daire içerisinde dokuzuncu Ceza Dairesi'nin önemi neydi ki Bu değişiklikten hemen sonra o daire bir anlamda lağvedildi ve yerine yeni üyeler getirildi. Yanıtı aslında Türkiye'nin yedi yıldır tartıştığı sorunun cevabı belki de. O da şu, iki bin yedi yılından beri Türkiye ve kamuoyu yakından izlediği kimi davalar var. Bunları isimlendirebiliriz, Ergenekon diyebiliriz, K C K diyebiliriz, Balyoz davası diyebiliriz. Ve ne ilginçtir ki bütün bu davalar Sayın Başbakan'ın siyasi başdanışmanının da kumpas iddiasını da burada not etmemiz lazım. Bu iddia da ortadayken bütün bu davaları temyizini inceleyecek olan daire dokuzuncu Ceza Dairesi. Şimdi dönüp baktığımız zaman aslında yaşanan olay şu. Eğer ki yargıyı kim eline geçirirse hakimiyet onun olacaktır. Aslında kavga şu anda bunun kavgası. Ve bir hükümet açısından şöyle bir boyutu da var aslında. Hükümet on yedi Aralık operasyonundan beri emniyette binlerce polis ve polis şefinin yerlerini değiştiriyor sürekli olarak. Biz hemen hemen her gün takip ediyoruz ve böyle bir sonuç var.
Evet.
Ama maalesef yargıda bunu yapabilmek bu kadar kolay değil hükümet açısından. Yani bir hakimin, bir savcının yerini değiştirebilmeniz bu kadar kolay değil. O zaman aslında H S Y K kanun teklifinin temel nihai hedefi bir. Tıpkı emniyetteki gibi yargıda da hakim ve savcıları istediği gibi, istediği yerde, istediği biçimde görevlendirmek. Öncelikli hedef. İkinci hedef ise ikinci bir on yedi Aralık operasyonuyla karşılaşmamak. Çünkü malumunuz olduğu üzere hem Sayın e, Başbakan'ın oğlu hem bakanların tutuklandığı bir yargılama sürecinden, soruşturma sürecinden söz ediyoruz. Bu açıdan önemli. Her ikisini de hükümet kendisi açısından sağlama almaya çalışıyor. Ve belki de e, bilinmesi gereken çok kritik bir noktası var aslında bu yasa çalışmasının. Türkiye şu anda aslında bir hukuk devleti olmakla olmamak arasındaki seçimini yapacak.
Evet.
Neden? Çünkü Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu siz Adalet Bakanlığı'nın eliyle hakim olursanız, ele geçirirseniz bunun Türkçesi şudur. on iki bin hakim ve savcıyı emriniz altına alırsınız demektir. Bunun bir sonraki adımı da şu olacaktır. Tıpkı sizlerin de haberlerinizde ilettiğiniz üzere, bizlerin de, bizlerin de yazdığı üzere emniyette nasıl ki bir bekçiyi bile, altını çiziyorum, bir bekçinin bile görev yeri değiştiriliyorsa, bugünkü, bugün mecliste de çokça tartışılan yasa teklifi yaşama geçtiğinde burası çok önemli. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'nun çaycısı bile, çaycısı bile görevden alınacak ve kurulda çalışamayacak. Dolayısıyla bütün bunlardan çıkması gereken sonuç, belki de çıkarmamız gereken sonuç şu. Bu iki bin on yılında aslında benim de kitabı almaktaki belki de muradım buydu. E, yargıyı siyasallaştırdığınız noktada Siz hakim olduğunuzu düşünebilirsiniz. Hakim olan güç her zaman kullanacaktır bunu. Bunu bir hükümet gücü olarak, hükümetin burayı bir alan olarak açması bir felaketi beraberinde getirecektir. Ama e, hükümetin belki de yanıldığı nokta şurası oldu burada. Neden yolları ayrıldı? E, iki bin on yılında bu H S Y K yeniden oluştururken Sayın Başbakan demişti ki meydanlarda o mitingler döneminde biz bu düzenlemeyi yapmak için bu taşın altına elimizi değil bedenimizi koyuyoruz demişti. Oysa ki geldiğimiz noktada üç yılın sonunda çok ilginçtir bu. O taşın altında belki Sayın Başbakan'ın temsili olarak, hükümet olarak kendisi bedeni altında kaldı o taşın ve daha felaketi var bence. O da şu, maalesef eğer bu düzenleme yaşama geçerse o taşın altında adalet kalacaktır. En tehlikeli boyutu da burası.
Ve hepimiz kalacağız. İlhan Taşçı, çok çok net bir fotoğraf çektiniz. Aslında olup bitenin en iyi özetiydi herhalde. Çok teşekkür ederiz sizi burada stüdyoda da önümüzdeki günlerde ağırlamak ve biraz daha gelen düzenlemenin ayrıntısını konuşmak istiyoruz. Şimdilik teşekkür edelim.